Ben seninle hocam Allah günah yazmasın ya şimdi. Neyse.
Kim la bu? Alo.
Hocam selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Kimsin?
Hocam Mirza ben. Bir maruzatım olacaktı hocam.
Buyur.
Anlatmaya da çekiniyorum.
Mirza kim ya?
Ney?
Mirza kim?
Anlatmaya da çekiniyorum hocam. Bir maruzatım olacaktı.
Ya anlatsın anlatsın, başımıza gelmeyen kalmadı.
Söyle söyle. Ne oldu söyle.
Bir sikmedikleri kaldı beni.
Hocam kardeşim iki gündür kayıp. En son Kara Derman Ormanı'nda görülmüş hocam.
Amına koyayım al şimdi.
Kara Derman Ormanı mı?
Evet hocam.
Bana çok tanıdık geliyor. Bu
Bir şeylere karışmış son günlerde. Rüyalar görüyordu garip garip.
Tamam.
Siyah çarşaflar görüyorum falan.
Tamam Erman tamam.
Evet hocam.
Ben anladım, kapat. Evet, bugün Mirza, kaybolan Mirza kardeşimizi bulmaya Kara Derman köyüne geliyoruz.
Her telefonla arayanın derdine derman oluyor. Biz anlamadım ben bir şey.
Cengiz Hoca her şeye derman olur. Evet, e, bize abisi ulaştı.
Kaybolan çocuğun adı.
Mirza.
Abisinin adı Mirza hocam. İkisinin adı da mı aynı?
Biliyorsun, bili evet arkadaş, beni biliyorsunuz, biraz isim hafızam pek fazla yok.
Melikşah, Melikşah. Hiç yok.
Şimdi Mehmetcan. Şimdi Kara Derman köyüne gidiyoruz.
Hocam gerçekten artık sıkıldım. Şu yolu bir çeker misiniz hocam? Lütfen ya. Ha şu gittiğimiz yola bakın hocam. Lütfen ya. Lütfen. Şu yola bir bakın arkadaşlar. İnsan aklı başında insan bir telefon konuşmasıyla buraya gelir mi? Gelmez.
Şimdi birazdan Şimdi birazdan abisiyle görüşeceğiz.
Gelmez.
Yani Mirza ile görüşeceğiz. Bizi bekliyor köyde.
Nerede? Köyü de kaybettim ya.
Kara Derman köyüne gitmemiz lazım. Kara Derman ormanında kaybolmuş. En son orada görülmüş çocuk.
Çamlı yazı, Kara Derman düz git diyor hocam.
Melikşah en son Kara Derman, biliyorsunuz ki biraz Kara Derman köy ormanı hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu köyde Cühenna kabilesi çok dolanır ve çok tehlikelidirler.
O
Bu kaybolan Melikşah kardeşimizi bulacağız Allah'ın izniyle. Evet, şimdi Erman kardeşimizin yanına geldik.
Mirza hocam ismi.
Mirza kardeşimizin yanına geldik.
Mirza Bey.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Mirza sen misin?
Benim.
E, Kara, Karaduman köyü burası mı hocam?
Erman nerede?
Neydi orman?
Karaderman köyü burası mı?
Burası.
Tamamdır. E, o zaman burada mı inelim Mirza Bey?
Evet, burada inin.
Tamam.
Bağırma.
Hocam camı kapatayım hocam. Hocam biraz agresif. Bugünlerde dalga pek çalışmıyor da.
Evet, şimdi Mirza kardeşimizin yanındayız. Kaybolan Melikşah kardeşimizi burada bulacağız.
Geçecek Mirza Bey.
Yusuf, şimdi bu bu
Geçecek, geçecek. Bunlar da geçecek. Üzülmeyin.
Bu Mirza kardeşimiz bizi bulacağız.
Hocam en son Kara Derman Ormanı'nda görülmüş.
Biraz şey var sende galiba. Konuşma sıkıntısı var galiba.
Hocam tabii ister istemez şöyle bir durum da var.
Heyecanlandık kamerayı gördüm.
Heyecan, hayır çocuğu kardeşinin özlemi var. Çok üstüne varmayalım.
Evet hocam çok kötü.
Kurtaracağım seni. Seni, o Mirza kardeşimizi, pardon Melikşah kardeşimizi bulacağız. Nerede görüyor? O, o köyü göster bakalım ormanı.
Hocam feneri, feneri alalım.
Yok hocam.
Burası hiç iyi gözükmüyor çünkü.
Evet, neresi? Mirza kardeşim var yanımda. Mirza kardeşim ne oldu şimdi anlat bakalım.
Hocam en son Kara Derman Ormanı'nda görülmüş. Kardeşimi kaçırdılar.
Nerede oğlum? Karaderman kö- ormanı nerede?
Burası.
İleride hocam. Yeşil kapının orada.
Karaderman köyünde daha öncelerinde çok fazla işlem yaptım ve çok fazla işlemler buldum. Buralarda genellikle Cühenna cin kabilesi bulunur. Ama ilmime güvenerek ve araştırmam sonucunda biliyorsunuz ki her işleme ben...
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma Yusuf, korkma. Bunu çok defa çektik. Genelde <laughs> bütün yerlere gitmeden önce ben her zaman araştırmamı yaparım ve tedarikli giderim. Bu sefer de Derman kardeşimize yardımcı olacağız. Buyurun, buyurun.
Hocam bu adamın hareketleri benim hiç hoşuma gitmedi. Garip garip hareketler yapıyor. Yürüyüşü de normal değil. Emin misiniz?
Ben şimdi bunu bir okuyacağım şimdi.
Birkaç soru sorun.
Bir onu bir soruşturacağım.
Birkaç soru sorun. Sıkıntı geldi bana. Sanki hiç yani rahat geldi bana biraz. Yanlış anlamayın.
Mirza sen kaç yaşındasın?
yirmi yaşındayım hocam.
Kaç yaşındaydı? Melikşah kaç yaşındaydı? Karaderman köyü burası mı?
Kara Derman Ormanı burası hocam.
Yusuf kardeşim sen istersen şuraları bir çek. Burada köylük var. Biliyorsunuz ki bu tür cin varlıkları kaçıran, çocuk kaçıran cin varlıkları bu tür yerleri çok severler.
Hapsetmek için mi hocam bu?
Bu hapsetmek için değil, insanları kandırmak için bazı ritüeller yaparlar ve burada bu tür varlıklar genelde insanlara zarar vermek değil ama insanları kaçırırlar.
Yok, burada öyle şeyler olmaz.
Hocam olmaz diyor ama.
Şimdi Cühenna kabilesi. Bunlar çok sıkıntılı varlıklardır.
Adam kayboldu.
Yusuf adam nerede?
Mirza yok.
Mirza! Neredesin?
Baba ya ben dedim ama sana bak ben anlatıyorum.
Besmele çek. O çocukta bir şey.
Bak bir şey söyleyebilir miyim? Bak hali hal değil, normal değil. Ormanın ortasında bir tane ev yok. Burada bizi bekliyor.
Şuraya tutsana. Şurada bir şey var.
Burada bizi bekliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Şurada bir şey var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yusuf geride dur. Ağır bir koku var Yusuf. Biliyorsunuz ki daha öncesinde, daha öncesinde, daha öncesinde olduğu gibi bu tür yerlere ne zaman gelsek böyle ağır kokular oluyor.
Normal. O normal değil, ben dedim sana.
Bu adamda çok ekstrem bir durum vardı. Çok burada çok bu adamda da çok değişik olaylar vardı.
Şurada
Adamın fark ettiysen biraz hal ve hareketleri çok değişikti.
e, Mirza
Mirza nereye gittin?
Buradayım.
Mirza Bey teessüf ederim.
Şimdi en son nerede gördün? Melikşah ne yapıyordu oğlum?
Ne bileyim hocam, bilmiyorum.
Yusuf gidelim şöyle.
Besmeleni çekin, sağ, sağ ayağınıza girin. Bazı varlıklar bu tür köylerde ve ormanlarda olan varlıkları görseniz de görmezden gelmeniz lazım. Eğer gördüğünüzü fark ettirirseniz her zaman dediğim gibi unutmayın. Uzun uzun süre karanlığa bakarsanız karanlık da size bakar. O yüzden evet, burada bir işlem yapılmış. Şimdi şimdi Mizra kardeşimizden, pardon Melikşah, Melikşah kardeşimizden bir parça bulmaya çalışıyoruz.
Miz, Mirza.
Yusuf. O ne? O ne? Ha, işte bu.
Hocam bu nasıl bir bulgu?
Mizra.
Mizra ne ya? Mirza.
Mirza neredesin? Buradaymış. Bu kardeşine ait, Melikşah'a ait bir şey olabilir mi? Kokla, bir bul bakalım, bir elle.
Olabilir hocam. Kardeşim. Kardeşimin kokusu bu.
Evet.
Açıklamayı yap hemen hocam.
Şimdi bu cinli habis varlıklar burada Melikşah'ın puşisini unutmuşlar.
Hocam inek sesi geliyor, garip sesler geliyor.
Evet, çan sesleri geliyor. Burası ayrıyetten de köylük.
Hocam o burada olduğumuzu mu anladılar? Yok.
Her yerde de onlar. Şimdi çan sesleri geliyor. Bu çan sesleri, cinler burada olduğumuzu biliyorlar.
Hayır alamet değil hocam.
Hiçbir şey alamet değil bunlar. Bu tür varlıklar, bu tür habis varlıklar çanlarla gezerler. Bu tür varlıklar, habis varlıklar Melikşah kardeşimizi kaçırmışlar. Şimdi Cengizhan Hoca'nın ilmi ve araştırmaları sonucunda bu puşiyi bulduk ve her yerden çan sesi geliyor.
Hocam.
Her yerden çan sesi geliyor. Yusuf sakin ol.
İyice hocam.
Sakin ol. Biraz çan... Bakın. Korkunun üzerine birazcık gitmemiz lazım. Köpek seslerini duyuyor musun Yusuf? Bizim göz perdemiz vardır ve kedilerin ve köpeklerin, hayvanların göz perdesi yoktur. Ezan okunuyor. Şimdi yatsı ezanından sonra biliyorsunuz ki habis varlıklar ve cinli varlıklar serbest kalır.
Hocam ezan okunuyor. Ya hocam öyle dedin şimdi nasıl duracağım ben burada ya?
Dur Yusuf! Dur! Serbest bırakıldı. Serbest! Serbest! Işık tut. Işık tut. Yusuf. Bu orman çok tehlikeli şeyler oluyor. Hele de gece yatsı ezanından sonra çok yanlış bir zaman seçtik.
Ben daha tövbe gitmem. Al kamerayı kendin git. Ben daha baba bırak.
Çok çok yanlış.
Ben bay bay.
Yusuf buraya gel. Yusuf buraya gel.
Hocam kardeşimi bulun. Bütün birikmişim bu. Ne olursunuz. Yardım edin. Ne olursunuz.
Ani kaç para var ki burada? Bu ne lan? Benim ilmimi bunlarla mı satın alacaksın?
Benim
He İbni? Gavat.
Hocam özür dilerim, ne olur gitmeyin.
Sana burada biz yardım etmeye çalışıyoruz. Benim ilmimi parayla mı satın alacaksın? Köpek! Köpek, it! Küstah! Göt!
Hocam kardeşimi kurtarırsanız sadece siz kurtarırsınız.
Siktir git!
Ne olur yardım edin hocam.
Şarlatan şeytanın hocam.
Tamam hocam, tamam hocam.
Benim ilmimle mi para alacaksın?
Hocam ne olur yardım.
Hocam tamam.
Yavşak!
Hoca tamam.
Hocam ne olur yardım edin.
Hocam tamam. Çaresiz. Ne yaptığını bilmiyor.
Seni burada göt!
Ne yaptığını bilmiyor hocam. Ne yaptığını bilmiyor. Tamam.
Şarlatan şeytanın çocuğu!
Tamam, adam çaresiz. Ama adam çaresiz ya. Adam çaresiz ya. Başka çaresi yok.
Niye gidiyoruz? Neyden korkuyorsun? Yusuf, buraya geri döneceğiz biliyorsun değil mi? Kaçmak ne demek Yusuf? Yusuf, kaçmak ne demek işten? Biz böyle mi konuştuk seninle?
Ben bu işi yapmak istemiyorum hocam. Size bir iki defa yardım ettim.
Yusuf, bu olayı çözene kadar ne sana ne de bana uyku var biliyorsun değil mi? Biz oraya tekrar bir daha gideceğiz. Haberin olsun. Senin başına gelse gitmez miydin? Senin de kardeşin kaybolsa gitmez miydin? Cevap ver.
Giderdim.
O zaman gideceğiz. Görüyorsunuz adam gariban. Ne yapsın? Ah Yusuf. Seni Yusuf. Zıpır Yusuf. Seni dal kavuk. Yusuf seni. He kaçına? Lan ben yirmi yıldır havas ilmiyle uğraşıyorum. Senin haberin var mı? Tokat attım ama olsun. Kızdığım için attım ona. Hak etti, hak etti o.
Tamam hocam, geri geleceğim. Ben o varlığı görünce bir an korktum.
Korkmayacaksın.
Saate de baktım, Galatasaray maçı da var biliyorsunuz.
Senin kardeşin böyle olsa tekrar et. Havas ilmini Cengiz Han Hoca'dan öğreneceğim diye yemin et. And iç bunu artık. Ben anneannemden geldim. Ben yarın bir gün öldüğüm zaman bu işi sen yapacaksın.
İstemiyorum. Ben neden ya? İstemiyorum ama. Ben okuyacağım ya. Ha.
Okuyabilirsin.
İstemiyorum.
Açıktan okutacağız seni.
Kalas ilmini istemiyorum.
Kalas değil, havas ilmi.
Kavai'yi istemiyorum.
Tekrarla beni.
Havai'yi istemiyorum ben. İstemiyorum Kumburgaz adalarını.
Havas, bak şunu tekrarla. Havas ilmini Cengiz Han Hoca'dan öğreneceğim.
Zalai'yi öğreneceğim.
Havas ilmini öğreneceksin.
Havai'yi.
Oraya tekrar gelecek Yusuf.
Havai'yi öğreneceğim.
Bunu unutma.
Evet.
Sana her şekilde bu havas ilmini öğreteceğim.
Tamam.
Sakın korkmayacaksın. Çünkü yanında senin çok şifacı bir hoca var.
Hiç korkmuyorum evet. Başımıza gelmeyen